Esendere Beldesi'nde esnafım. Küçücük bir müessesede beş eleman çalıştırıyorum. otuz kişi ekmek yiyoruz. beş hane burada ekmek yiyor. Pulların beş yüz T L olmasıyla şu an bizim işlerimiz durdu. Elemanlarımıza maaş verecek durumda değiliz. Böyle giderse işletmemizi kapatıyoruz. Gümrük bomboş, gelen yok, giden yok. Herkes çerçilik yapıyordu. Geçimini bununla yüz elli T L ile gidiyordu İran'da üç beş parça sebze meyve getirip satıyordu. Geçimini sağlıyordu. Şu an beş yüz T L oldu. Kimse gelmiyor. Yetkililere sesleniyorum. Buna bir çözüm getirsinler. Biz burada otuz kişi, küçücük bir müessesede otuz kişi ekmek yiyorduk. beş eleman çalışıyor. Her birisinin beş nüfusu var. Bir de ben altı. Şu an kapatmak istiyoruz. Artık kapatacağız yani. Durum bittik, tükendi. Eski sisteme de dönse yine daha iyi. Millet gelip de hareketlilik oluyor. Beldemiz yeni gelişti, yeni gelişiyor. üç bin kişi. Şu an yüz elli kişi. yüz elliye düştü. Bu yüz elli de yani çerçi değil. Sadece işi olan, ziyareti olan, hastası olan, taziyesi olan gidiyor. Ticaret amaçlı yok. Bitti yani. Ticaret bitti Esendere Gümrüğü.